Selamlar, ben Semih. Bugün çekilişli mücadelede pahalı kartları seçerek oynamaya çalışacağız. Şu anda on iki galibiyetteyim. Bence hemen başlayabiliriz. Evet, kartlar aynı iksirdeyse keyfime göre seçiyorum. Burada iskelet ejderlerini almak zorundayız. Ama belki prenses seçebilirdim ben. Oh be, iyi ki Valkyrie alıyoruz. Burada gene benim keyfime kalıyor. Kraliyet domuzları daha iyidir. Şimdi devi destekleyemezsek dev çöp olur zaten. <laughs> Evet, bakalım nasıl bir destemiz oldu. Oynayarak göreceğiz. Umarım rakip de bana çok iyi kartlar vermiştir. Hakikaten de vermiş. Elit Barbar, Zehir, Buzru. Çok güzel bir iksir takası. Hızlı refleks verdim, hemen ölsün. Çok iyi. E şimdi o dev çöp olacak. Bir kart atarsan tersten basarım Elit Barbar'ı. Atacak mısın? İyi, şöyle arkadan top arabası atalım. Adam bilinçli mi yaptı bilmiyorum ama iksirini güzel kontrol etti orada. Şimdi şöyle değişik bir girişim yapacağım. Umarım tutar. Tersten kraliyet domuzları basacağım. Sonra Elit Barbar. Hadi koşun. İyi iyi, öne geçtik. Yani aslında taktiğim düşündüğümden daha az çalıştı ama sonuçta öndeyiz. Önemli olan da bu zaten. Şimdi arkadaşlar muhtemelen iksiri de olduğunda prenses basacak. O yüzden Valkyrie'yle küçük bir tahmin yapmaya çalışacağım. Umarım tam zamanda atarım. Aha, tutmadı. Ee, şimdi Valkyrie kuleye doğru gidiyor. Of, çok güzel yıldırım. Valkyrie başka bir sebepten atmıştım ama kuleye aldık. Şu Valkyrie'yi sevmeyen var mı gerçekten? Şu an her şey bizim lehimize gidiyor. Şimdi arkadaşlar Elit Barbar bizim için çok kritik bir kart. Çünkü tankları etebileceğimiz tek kartımız bu. Şöyle arkadan atacağım ben. <laughs> Bak ya, prenses bastı. Yok artık. Elit Barbarlar öldü. Olaya bak ya. Şimdi alev topu çıktı diye domuzcuklar artı iskelet ejderleri atıyorum. Adam sol kuleyi alacak arkadaşlar. Evet. Şimdi sol tarafı savunmaya hiç gerek yok. Zaten alev topu oklar falan atacak sola. Biz atağımıza çıkalım sağ taraftan. Hazır elinde prens de yok.
Evet, prensi çevirdi ama çok geç. Güzel maçtı, aksiyonlu maçtı. Bakalım diğer oyunlarda bu kadar şanslı olabilecek miyiz? Hemen ikinci maçımıza geçelim. Evet, pahalı olan kart seçiyoruz tabii ki de. Dev Goblin'i ben seçmek istemezdim. Hatta en beğenmediğim kartlardan bir tanesi. Bu arada burada İskelet Ordusu daha iyi olur. Yani şu anki metada Goblin çetesi hiçbir şey ifade etmiyor benim için. Burada evet, mızraklıyı almak zorundayız. Burada da prens alacağız. Bu arada seçimleri kendi irademle yapsaydım muhtemelen bir tek iskelet ordusunu alırdım. Yani şu an tamamen istemediğim kartlarla oynayacağım. Rakibin rozetleri güzelmiş. <laughs> Adam da iksir golemi vermiş. Sanırım şu an oyundaki en kötü atak kartı iksir golemi olabilir. Zaten bu yüzden önümüzdeki ayda büyük bir değişiklik geliyor biliyorsunuz. Oyun dengeleri değişebilir. İksir golemi için, goblin çetesi için. Şöyle başladık bakalım. Yok artık, adamda mega şövalye de var. Ne güzel ya, adam bütün güzel kartları oynuyor. Biz burada iksir golemi atıyoruz. Oh, silahşör de var. Yalnız büyülü okçum ölmesin. Büyülü okçu çok güzel çalışıyor. Evet, büyülü okçu onuruyla öldü. Orada Mega Şövalye'yi, çeteyi, silahşörü öldürüp köstebeğe dönüp Mini Pekka'ya öldü. Mini Pekka'yı tabii de öldürdü bir de. Neyse şimdi arkadan biz prens atalım. Önüne de dev goblin atalım. Niye biliyor musunuz? Anca iksir Mega Şövalye yeter. Ki Mega Şövalye'nin antisi prenstir aslında. Hadi bakalım. Evet, atamadı Mega Şövalye'yi. Şahjan. Şimdi bence güzel bir deneme yaptık ama biz daha çok hasar yedik. Şimdi şöyle iskelet ordusunu atalım biz. Ben kolay kolay iksir golemiyle atak yapma cesaretini bulamam bundan sonra. Adamın Mega Şövalyesini gördükten sonra bir korku geldi gözüme. Heh, şunu savunalım şöyle. Adamın depremi vardı, hiç yeterli değil. O yüzden büyülü okçunun dokunulmazlığı var burada. Güzel bir hata çıktık. Ya şu çete beni çok rahatsız ediyor şu an.
Şunu da savunsak. Güzel güzel gidiyoruz. Yine blokçu. Adamı var ya böyle rahatsız edip duruyorum. Full blokçu atıyorum. Dur artık dur. Gene aynı hata yapıyor. Hadi iksir golemi. Hadi bitir maçı. Çok güzel. Çok güzel tahmin. Çok güzel atak. Evet, burada kraliyet devini alacağım. Normalde de kraliyet devi alırdım bu arada. Ah be, burada dondurmayı almam. Çok kötü. Ya rakibe tomruk vermek nedir? Evet, oyunun en kötü kartlarından bir tanesini alarak madenciye verdim rakibe. E, burada paketi alacağım mecbur. Ah. Şu an var ya, alacağım bütün kartları rakibe verdim. Kraliyet devi dışında. <laughs> Geçen maç da aynıydı. Bakalım bakalım rakip ne vermiş? Ateş ruhu vermiş. Güzel. Fişekçi vermiş. Adam bana bütün hızlı kartları vermiş. Şimdi bu desteğiyle nasıl oynarız düşünüyorum. E tabii ki de rakibin kartlarına göre oynayacağız biz. Öyle genel bir taktik yok. Yavru ejder de var. Hasarı çok yüksek bir kart görmedim şimdiye kadar. Hani kraliyet devime karşı atabileceği. Yani en fazla hasar vuran kartı şimdilik Mega Minyon. Şimdi kraliyet devini basacağım. Niye diyeceksiniz? Adam seçtiği dört kartı da oynadı. Ve benim verdiğim dört kartla da kraliyet devine bir cevap yok. Güzel ince düşündük onu. İyi oldu. Şimdi ne atacak? Merak ediyorum. Evet, en fazla bunu yapıyor ve <laughs> kraliyet devi üç tane vurdu. dört gelir mi? Of, dört tane vurdu.
Köstebek de çok sağlam vurdu. <laughs> Şimdi biz kraliyet devini basmalıyız. Ama bir saniye. Tomruk artı Mega Minyon falan atabilir mi? Atsa da çok da fark etmez. Hadi kraliyet devi. Oo, prenses de olacak iş değil. Vur. İşte bu yüzden destenize tank öldürücü bir kart almanız lazım. Tamam, şu anda bu maç bizde. Köstebek de fazla vuramaz zaten. <laughs> Evet, bu yüzden köprüden prenses basıyor sürekli. Sağ kraliyet devi basmayacağım. Boşu boşuna o kadar iksir kullanmayalım. Acaba dondurmayla biter mi sağ taraf? Şu an değişik bir şey deniyorum. Aa, çok az vuruyormuş dondurma. Bakabilirdim kaç vurduğuna. Ne oluyor? Dondurma otuz beş vuruyormuş. Hiç gerek yok. Basalım biz kraliyet devini, garanti olsun. Ve çok zekice bir hamle geldi rakipten. Yalnız ben bu prensesleri ne yapayım? Elime baksanıza. Bir şey yapamıyorum. Sinir oldum ya. Evet, rakibe geçmiş olsun. Köstebeği elinden çıkarttıysan savunamazsın. Hadi bakalım. Dondurmam da var. Yok artık, az kalsın savunuyordu. Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bugün pahalı kartları seçerekten çekişli mücadele oynadık. Bence çok zevkliydi. Şöyle maçları göstermek istiyorum. Ve videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.